Herkese merhaba. Bugün eski oyunlardan olan Hobo'yu oynayacağız. Hobo biraz agresif bir arkadaşımızın, kaba saba olan bir arkadaşımızın sokakta yürümesi ve sağa sola çatmasıyla alakalı bir oyun. Bakalım eğleneceğiz mi? Eminim çok eğleneceğiz. Hadi başlayalım. İlk önce kolaydan başlıyorum. Hobo uyuyor. Polis geliyor. Onu rahatsız ediyor. Hem de döverek. Hobo durur mu? O da karşılık veriyor. S ile tekme atıyormuşuz. A ile de fırlatıyoruz. Yumruk atıyoruz. Evet, hazırız ve başlıyoruz. Kaçamadık. Zorunlu olarak kavga edeceğiz. Hop. Evet. İlk engelimizi açtık. Devam ediyoruz. Hop, çöp kamyonu geldi. Çöpçüler de bize çatıyor. Aman tanrım. Hop, şişe fırlattı. Gördünüz mü? Hop. İkisini birden haşat ettik. Çöp kutusunu. Aha, edemedik, kaçıyor. Tüh. Bir tanesi kaçtı. Hop. Bana çarpıyordu neredeyse. Evet, şimdi tükürük geldi. Tükürebileceğiz. AAS. AAS yapınca tükürebiliyoruz. Hop, araba geldi. Arabadan kaçtık. Bakalım AAS yaparsak tüküremedik. Sokakta normal yürüyen birisi mi bu? Aa, bu şey, bu grafitici ya. Duvarları çizen, Allah bana geldi. Vuramıyorum. Hızlı. AAS. Tükürdük. Allah Allah. Aa, tam vuramadım ya. Çok oynuyor ha. Çok yukarı aşağı yukarı gidiyor. Canımı da azalttı biraz. Allah, şişe fırlatıyor. Psikopatlara bak. Seni gidi seni. Of of. Gel buraya. Gel. Sen de gel. Vurdukça polisleşiyor bir de ya. Çok acayip bak şurada. O baştaki polis gibi oluyor. Aman tanrım, burundan sümük atma geldi. SSA mı? Evet, SSA. SSA yapınca burundan sümük atıyor. Şurada bir tane uyuyor. Bu da bize benziyor. Aman tükürdü. Aha. Allah.
Aman tanrım. <laughs> Bak bu şişeyi alabiliyorum mesela. Elimde şişe var. Şuraya mesela. Aa, direkt şey atınca adam ölüyormuş. Oo, teyze biraz sert çıktı. Allah, şişe attı. Sen kime şişe atıyorsun? O bayağı kalabalık oldu. Az canı var. Evet, bu gitti. Şunu da birazcık haşat edelim. Hah, yetiştiremedik. Lan kaçıyor. Heh, bu da gitti. Teyze ne oldu ya? Teyze dövmüş müydük? Oo, buranın da sıkı abileri varmış. Bakalım. Allah. Hemen bir şey yapmadan geçecektim. Onlar şey yaptılar yani. O zaman bunu siz istediniz. Bir sana, bir sana, Allah, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana. Hop. Bir tane daha geldi. Sen, evet. AS neymiş ya? Kusma mı? Aa, geğiriyor. İğrenç. <laughs> Evet, şurada bir şişe var. Gene şişeyi aldık. Aa, ya vallahi kusura bakmayın, bölümü geçmek için yapıyorum. Yoksa size elim kalkmazdı. Çok aman. Ah, denk getiremedik. Gerçekten. Ama bakın çöp kutusunu falan atabiliyorum yani. Gidelim bakalım. Bir daha alabiliyor mu? Alamadı. Aman polis var. Burada da bir abi var. Aha, buna vurunca tabii polis de peşimize düşecek. Çabuk polis gelmeden bunu halledelim. Tamam, tük tük. Her türlü pisliği yapıyor yani gerçekten. Allah. Çok garip ya. Oo. Burada keşler var. Hepinizi şimdi, evet. Hadi. Hadi. İkisini birden. Oo, çok güçlü bir abimiz geldi. Bunlar sporcu.
Evet, böyle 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 döveriz adamı. Oo, geğirerek döveriz. <laughs> Aa, boğuldu. Oha, başka. Oo, bu çok güçlü. Çok sert geliyor. Allah Allah. Oh. Var ya, parmaklarım gitti. Fuck life. Bakalım şimdi bizi neler bekliyor. Bunlar normal çocuklar aslında. Bunları dövmemek lazım ama işte başka çaremiz kalmıyor. Çünkü oyunu böyle yapmışlar. Hop hop hop. Bir de geğirince böyle bir şoka giriyor. Gel buraya. Aa. Allah'ım. İğrenç, iğrenç, iğrençlikle hallettik hepsini. Hop. Çok kalabalık, kalabalık, kalabalık. Kaçamıyorum. Lan her türlü pisliği yapıyor ya. Baksanıza. Yalnız burada dikkatli olmamız lazım. Gel buraya, gel sen de gel. Evet. Bu bölümü de geçtik gibi. Bakalım şimdi karşımıza ne çıkacak. Hops. Merhaba. Ben de sizin yanınızda bekleyebilir miyim? Aha. O zaman sana... Evet. Şurada bir şişe var. Şey. Bunlar mahallenin asi delikanlıları. İki birden bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Hop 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 hop. Ve geçtik. O ne ya? Ne geldi? Allah, iğrenç. Giderek daha da iğrençleşiyor. Şişeyi alamadım ya. Almaya çalıştım. Ah, yanlışlıkla alıp attım. Şurada bir tane daha var. Mesela. Hop. Psikopatlara bak.
Hop. Oo, bunlar bayağı güçlüler. Evet. Hadi. Yendik. Ama gücümüz az kaldı. Şimdi karşımıza güçlü biri çıkarsa biraz zorlanacağız gibi. Ben şu şeyi bir alayım ilk önce. Bir fırlattım. İkisi birden. İkisini birden. Evet. Allah. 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 Evet. İlerliyoruz. Burada bir ablamız var. Aman tanrım. Hop. İkisi de biraz sertmiş. Ama aha. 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 Kaçıyor. Ah, tutturamadık. Evet. Bu bölümü de bitirdik. İyi. Evet. Hobo hobo hobo. Allah. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oo, bir sürü. Allah, bir sürü iğrençlikler ortada dönüyor. Hop. Aha da. Her yer psikopat dolu ya. Bakalım buradan kurtulabileceğiz mi? Tım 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 tım. Evet. Hadi. Allah. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Bunu kamyonu Allah. Kamyonu patlatacağız. Kamyonla dövüşüyoruz şu an resmen. Kamyonla dövüşüyoruz ama kamyon da bize bir şeyler atıp duruyor. Ama hep de denk geliyor. Kaçamadım. Ay arkadaş. Bunu nasıl öldüreceğim ki? Ay ay ay. Yenileceğiz abi. Çöp kamyonda yenileceğiz. Ha, her seferinde bana fırlatıyor. Mesela kaçamıyorum şu an. Hah, kaçtım. Ha, şimdi sen görürsün. Evet, tekniği buldum. Hadi hadi. Hadi.
Hadi. Hadi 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 hadi. Hayır. Hayır. Gelme. Allah. Hadi. Evet be. Evet be. Evet. Allah. Ne yapacağız şimdi? Çok az canım var. Bir sürü polis geldi. Son bir gücümle hadi. Gitti. Ama yeter bu kadar iğrençlik. Gerçekten yeter.